Hepimizin annesi, ablası ve benim yurt dışındaki gurur kaynağım. Yani şöyle çıkalım, herkes daha iyi görsün. En son Ukrayna'ya gittik arkadaşlar, biliyorsunuz. Nuriye Hanım hem Türkiye hem dünya birincisi olduğu için birlikte Ukrayna'ya gittik. Bir Türk olarak gerçekten hem farmaside olduğum için gurur duyuyorum, hem de dünya birincisi de iki bin on beş yılı için, iki bin on altıda daha çok çalışman lazım. <laughs> Gurur <laughs> Mikrofonu alalım.
Vallahi birinciliği kimseye kaptırmam.
O yüzden inanılmaz gurur duydum. Sahneye ikimiz çıktık. Konuşmasını yaptı Nuriye Hanım. Ah demiş, bak Türkiye burada da birinci bayrağı dalgalandırdık sayenizde. Çok teşekkür ediyorum.
Birlikte bu başarı, bu başarı hepimizin, bu başarı farmasi ailemizin.
Hocamızı dinleyelim gerçekten.
Biz başardık. Hiçbir zaman ben demedim ama hiçbir zaman egom yüksek değil desem de birinciliği kimseye vermeyeceğim. Hiç kusura bakmayın. Evet. Merhaba Bursa. Hepiniz hoş geldiniz. Güle güle diyeceğiz birazdan sizlere ama umarım bugün cebinize, çantanıza, beyninize Devrim Bey'in ve değerli misafirimiz, ailemize yeni katılan Erdem Bey'in bilgilerinden faydalanır.
Erdem.
Cebinizde, beyninizde taşır. Birilerine anlatırsanız sonra da sahneye çıkar kutlanırsınız. Ama buradan çıkınca unutuyorsanız gidip evde yemek yapmaya başladığınızda biraz şöyle beyin fırtınası yaparsanız hayatınız değişecek. Benim de hayatım böyle bir toplantıda değişti. Merak ediyor musunuz?
Evet.
Kaç kişi tanıyor beni? E biraz tanıyor, tanımayanlar da varmış. Onlar için kısaca bahsedeceğim, çok uzatmayacağım. Zaman zaman şunu söylüyorlar. Koliden çıkan kadın. Evet, koliden de çıktım. Sağ olsun şirketim. Kolilerden de. Antalya'da yolda yürüyoruz. Alışveriş merkezine giriyoruz. Ve yanımdaki direktörlerime şöyle soruyorlar. Şu önde giden bayan koliden çıkan kadın değil mi? Hemen abla bak tanıdılar seni diyorlar. Evet, koliden çıkan kadın bugün de burada. Nasıl buralara geldi? Ben de çok heyecanlandım kızlar bugün. Evet, Ukrayna'da ben değildim, bizdik. Ben her zaman şunu söyledim. Ülkemizde ezanlarımız susmayacak, bayrağımız inmeyecek, bu millet tekrar İstiklal Marşı'nı yazmayacak ve İstiklal Marşı'mızı her yerde okutacağız. Biz yapacağız arkadaşlar.
Biraz önce ben desem de ben usta olmak istiyorum. Evet, Türkiye'den beni geçecek bir çırak bekliyorum. Umarım adımlarımı takip eder. Biraz önce geldiğimde ekibimde olmamasına rağmen çapraz gruplara şöyle baktım. Yakalarında rozetleri vardı. Ve ben ilk Antalya'da yaptırmıştım. Bunu herkesin çok hoşuna gitmişti ekibime. Hatta kızlara döndüm, dedim ki arkadaşlar ya biz iyi bir şeyler yapıyoruz ki arkadaşlar da örnek almışlar ve aynen yakalarına rozet yaptırmışlar dedim. Kendilerine gerçekten canı yürekten kutluyorum. Yani taklit takdirdir. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Hepinizi ben de takdir ediyorum. Güzel bir uygulama. Her şekilde farmasiyi her yerde anlatmamız gerekiyor. Evet, Nuriye Doğanlar kim? Aslen Niğdeli, iki erkek bir kız çocuk annesi. Ee, Ankara'da doğdum, İstanbul'da yetiştim ama Anadolu kültürüyle yetiştim. Biz de böyle hayır cümlesi falan kuramayız biz. Büyükler ne derse o olur. Ve aynen kızımı da çok modern görüyor olabilirsiniz ama biz de yetiştiğimiz Anadolu'nun gelenek ve görenekleriyle hala sürdürüyoruz. Ve ben İstanbul gibi bir yerde on dört yaşında gelin edildim. Çocuk gelinlerdenim. Ama şu vardı, nikahsız kız vermezler, yaşımı büyüttüler. Eğitimimi de yarıda bıraktılar. Sadece dedem istemişti. Çocuğun dedesi çok iyiymiş de. Düşünebiliyor musunuz? Dedem dedesini tanıyordu, iyi aileler dediler, verdiler. Hiç de yokluk falan görmedim arkadaşlar. İyi bir ailede, zengin bir ailede de yetiştim. Ee, gelin ettikleri ailede çok iyi bir aileydi. Ama içimde bir özlem vardı, okumak. Bilmiyorum bugün ne şartlarda yaşıyorsunuz. Benim yaşadığım o şartlar, eve gelen gazeteyi bile okuyordum. O gazeteleri katlardım, çocukları uyuttuktan sonra okurdum. Kendimi geliştirmeye çalıştım. Her yerden bir şeyler öğrenmeye çalıştım. Bilgi araştırdım, insanları dinledim. Hep bir yerlere not aldım, yazdım. Ta ki üç çocuğum okul vakti gelene kadar. Onlar okula başladıklarında ben eğitimimi dışarıdan almaya başladım. Yani açık öğretim sınavlarla kendime diplomalar aldım çocuklarla beraber. Öyle bir zaman geldi ki insan başına ne geleceğini hiç bilmiyor. yirmi iki yıl sonra üç tane çocuk ve bir anne.
Tek başına. Ne yapmam lazım? Siz olsaydınız ne yapardınız? İşte o diploma o zaman benim işime yaradı. İş başvurusunda bulundum. Sağ olsun bir şirket kabul etti. Kurumsal bir şirkette çalışmaya başladım. Ama başıma gelen bir trafik kazası, altı yedi yıl çalıştım. Ve orada yaşadığım o trafik kazasından sonra ben katalogla çalışmayı öğrendim. O zaman tanıştım katalogla. Onun öncesinde benim bir geçmişim yoktu. Başıma gelen kaza çok büyük bir kazaydı. Allah kimseye vermesin, omuriliğim kırılmıştı. Tam gün çalışacak gücüm yok. İnanın, e, bilmiyorum, çocuğunuza kan aradınız mı? Aradınız mı? Ekmek için öyle çalıştım. Bugün burada evet milyarlar kazanıyor Nuriye Doğanlar ama hayat insanı nereden nereye getiriyor? Sesimden dolayı çok özür diliyorum. Bir haftadır mikrofon elimde, Güneydoğu'daydım. Ee, işte soğuk sıcak hava biraz daha herhalde ses tellerim zarar görmüş. Evet, evimizde perde bile yoktu. Ben perdemiz yoktu dediğimde Nurcan bana şöyle dedi gazete haberini okuduğunda. Telefon açtı, anne dedi, neden gazetecilere lüks konuşmuşum? Çünkü bizim camlarımızda çarşaf takılıydı anne dedi. Benim kızım üniversiteye giderken ekmek arası götürüyoruz, biliyor musunuz? Bugün hangi öğrenci üniversiteye ekmek arasıyla gidiyor? Soruyorum size. İşte biz bugünlere böyle geldik. Kolay değildi. Ve ben katalogla çalışmaya başladım. Kataloğumu da kendim aldım. Gittim, bir düğün salonu tuttum. Herkesi oraya davet ettim. Kimisi acıdı, kayıt oldu. Kimisi yapalım bir deneyelim bakalım dedi. Kimi güldü, kimi alay etti. Ama ben başardım. Alay edenler ne oldu? Bugün burada değiller. Ha belki acıyıp da benim aileme katılanlar, evet onlar da başarılı oldu. Sonrasında X bir markada altı yıl devam ettim. Kötü değildi, iyi paralar kazandık. Allah razı olsun diyorum. Çünkü biz, ben çocuklarımı okuttum, evime ekmek götürdüm. O katalog diye bakanlar, o katalog insanın hayatını o kadar çok değiştiriyor ki. Ama içimde bir ukde vardı. Nereye gitsem ev toplantıları